Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Efe. Bugün sizlerle birlikte bir önceki videoda dediğim gibi bu sefer açılım yapacağız. Şöyle ayarlayayım bir dakika kamerayı. Kamerayı şöyle koyarsam daha güzel durur. Böyle. Bu arada e-spor kanalımız, yani bu kanalım aslında e-spor kanalına dönüştü. Yani e-spor kanalım var artık. Maçlara daha çıkmıyoruz. İnşallah büyüyeceğiz. Şimdi arkadaşlar 646 UC'm var. Bir dakika, şöyle görünür mü bilmiyorum ama 646 UC'm var şu anda benim. İlk önce şuradan başlayalım. Öne çıkanlardan. Buradan değil. Bir dakika, silahlar vardı. Buz diyarı. Buz diyarı var. Bir dakika. Bir dakika, buz diyarını bir deneyeceğim. Deneyeceğim buz diyarını. Evet. Buz diyarı demiştik ama biz. 7 seviye diyor. Uy, buradan mı çıkıyor acaba? Premium sandıklara bakalım bir. Geldik şimdi bir dakika. Bütün hepsini de tekte bitirmek istemiyorum bu şeylerin. Video çok kısa olsun da istemiyorum. O yüzden şuradan bir onlu açalım. 10 UC hemen. Tamam. Bir tane daha açalım 60 UC'yi. Bir tane daha hadi. Allah, takılı kaldı ya. Neyse. Sonic'e geldik. Sonic'te açalım bir 3 tane. 40. Aa, takılma ama. Bir tane daha açıyorum. Lucky Spin'e geldi. Buraya geldik. Burada açıyoruz. Burada direkt onu açsam bayağı bir şey kaybederim herhalde ya. Hadi bir onlu açıyoruz. İlk defa bir onlu açtım. Hayır, yapma yapma. Hadi hep ondan verme lütfen.
Hayır. Yapma ya. Aa, kaç tane bundan verdi. Bunlar ne işime yarıyor benim? Ayıptır söylemesi ama. Yani bunlar bana ne faydası var bunlara? Bunlarla şu an bir şey alabiliyor muyum? Yok. Bundan alak bari, ne yapacağız yani başka? Oy, 800'de bu varmış. Burada da zaten bir şey yok. Yani 270 UC boşa gitti Allah ya. Arkadaşlar bakın. Kaç UC'm gitti Allah için. Bir like atın ya. Bir like ya. Bir like'tan bir şey olmaz bence. Zarar gelmiyor. Bedava like atması. Şimdi buradan, buradan, buradan ne yapalım başka, yani alabileceğimiz bir şey de yok. UC'ler de gitti. Kıyafet falan çıkartalım bari. Giysi çıkartalım bir. Şundan al bari, süreli 7 gün alını. Allah. Çok sinir oldum ya. Şimdi düzenle dediğimizde buraya gelip ne alalım? Heh, tamam, böyle güzel. O silah yerine burada da güzel bir şey yok. Tamam.
Arkadaşlar son 56 UC'm kaldı. 56 UC ile de ne yapabilirim? Onları yazın. Ona göre bir şeyler yapalım. Bu arada şöyle hesabın KD'sini falan da göstereyim. 7.25 KD'li hesap yani. Boş bir hesap değil. Üstün başarı falan var. Güzel yani hesap. Neyse. Şimdi arkadaşlar bugün bu kadardı. Yani bugün iki tane video attım. Daha sonra atacağım tabii ki de. Sizleri seviyorum. Şuradan bir de şunlara bakayım. Ah be. Kıyafet geliyor mu? Bakalım. Kıyafet gelmiyordu zaten. İyi ki de açmamışız burada. Seviye almamışız. Bugünlük bu kadar da görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.